Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle durum tasvirine dair bir anekdot göreceğiz. Anekdotumuz Ragib el-İsfahani'nin Muhadaratul Udeba adlı eserinde yer alıyor. Dolayısıyla bir dördüncü yüzyıl metni. Ra'e feylesufun kamleten tedibbu fi ra'si akra'a. Fekale hâzâ lissun fi haribe. Anekdotu ikiye taksim edip irdelemekte yarar var. Ra'e feylesufun kamleten tedibbu fi ra'si akra'a. Ra'e fiil, gördü anlamında. Ancak klasik metinlerde bu fiili hep mişli geçmiş zamanda çeviriyoruz. Dolayısıyla görmüş diyeceğiz. Kim görmüş? Feylesufun, bir filozof. O zaman burası fail. Bu kelimenin çoğul biçimi felasife. Ancak vezni sizi yanıltmasın. Gayrimunsarif bir sözcük falan değil. Dolayısıyla harekesi tenvinli olacak. Felasifetun şeklinde. Filozofun biri ne görmüş? Kamleten, bir bit. Burası mef'ulun bih öğesi. Muhtemelen kaml yani bit sözcüğüyle ilk defa karşılaşıyorsunuz. Başta veya saçta kımıl kımıl hareket eden mahluk haşere diye kodlanabilir. Kaml, kımıl kımıl sesletimi üzerinden. Bu arada kaml çoğul bir isim, bitler manasına. Müfredi kamletun, bir bit. Buradaki T harfinin teknik adı Ta'ul vahde ya da Ta'ul ifrad. Türkçesi tekillik bildiren yuvarlak T. Filozofun biri bir bit görmüş dedik. Buraya kadar pürüz yok. Ancak gamle kelimesi nekira olduğundan takip eden fiil cümlesini sıfat yapacağız, unutmayalım. Tedibbu fiiliyle tanışalım arkadaşlar. Debbe yedibbu ikinci baptan geliyor ve fiilimizin Arapça açıklaması. Meşa meşyen bati'en, yani yavaş yavaş yürümek, kıpır kıpır hareket etmek manasına. Aklınızda daha kolay kalması için bir nükte aktarayım. Bedevinin birine sormuşlar. Şu kurak çölde ne yer ne içersiniz diye. Bizimkisi gayet veciz yanıtlamış. Ne'kulu kullema hebbe ve debbe. Yani hareket eden, uçan kaçan ne varsa mideye indiririz. Şimdi bu sıfat cümlesiyle birlikte çevirelim metni. Ra'e feylesufun kableten tedibbu. Filozofun biri hareket eden bir bit görmüş. Peki nerede görmüş? Fi ra'si. Başında. Burası muzaaf öğesi.
Peki kimin başında? Akra'a. Bir kelin, bir dazlağın. Bu kısımda muzafun ileyh. Ama dikkat ederseniz kesra koymadık. Çünkü akra kelimesi ef'alu feala'u vezninde bir sıfatı müşebbehe ve bu vezindeki tüm sıfatı müşebbeheler gayrimunsarıf, bunu biliyor olmalıyız. Ha bu arada bu vezindeki sıfatı müşebbehelerin çoğulları fu'ulun şeklindeki bir kalıbı kullanır. Dolayısıyla akra kelimesinin çoğulu da kur'un oluyor. Kur'an'da yer alan sağırlar, dilsizler ve körler manasındaki summun, bukmun, umyun meşhur lafızları da aynı kalıpta gelen çoğullar, unutmayalım. Şimdi cümlemizin anlamı ne oldu? Filozofun biri bir kelin kafasında hareket eden bir bit görmüş. Daha önce işaret ettiğimiz o noktayı da belirginleştirelim. Şu tedibbu ile başlayan fiil cümlesi komple yukarıdaki kamleten nekira isminin sıfatı. Dolayısıyla da mahallen mansup. Kelin başında biti gören filozoftan bir yorum bekliyoruz artık. Bakalım ne demiş? Hâzâ lissun fî haribe. Hâzâ müpteda. Mebni isimler kategorisinde olduğundan da mahallen merfu. Lissun hırsız anlamındaki bir kelime. Haber. Fi haribe. Şu haribe kelimesinin Arapça eş anlamlarına bir bakalım. Gayru amirin, halin, havin. Her üçünün ortak anlamı mamur olmayan, boş, kimsenin oturmadığı. Esasen aynı kökten türeme harab ve harabe kelimelerine Türkçeden de aşinayız. Müradifleri olan mehcur ve metruk kelimeleri de malumunuz. Yine harabe, virane anlamında. Şimdi ne demiş oldu? Bir bitin kel bir kafada kımıl kımıl hareket ettiğini gören filozofumuz, Hâzâ lissun fî haribe. Bu hayvan viranelikteki bir hırsızdan farksız. Bu hayvan adeta viranelikte dolaşan bir hırsız. Tasarım içinse önce şöyle ekranı bir karartalım. Bir kel ile başında haydutluk yapan bir de bit resmedelim. Şu anekdotumuzun Arapçası. Son bir okuma yapıp akabinde çevirelim. Ra'e feylesufun kamleten tedibbu fi ra'si akra'a. Fekale hâzâ lissun fi haribe. Şu da Türkçesi. Filozofun biri bir dazlağın kafasında hareket eden bir bit görmüş. Hemen şöyle demiş. Şuna bakın hele. Viranede dolaşan bir hırsız. Dolayısıyla anekdotumuza viranedeki hırsız şeklinde bir başlık uygun düşüyor. Yeri gelmişken bir de kodlama görelim. Şu iki resme iyi bakın arkadaşlar. Ne görüyorsunuz? Ben iki kabak birden görüyorum. Kel, dazlak anlamındaki kabak ile bal kabağı tatlısının ham maddesi olan kabak. Akra kelimesini bu derste öğrendik. Kel, kabak demek. Başındaki hemzeyi siliyorum. Bakalım geriye ne kalıyor? Kara.
Kara Arapçada kabak demek. Bal kabağı anlamındaki kabak. Sağlamasını yapmazsam kabak başıma patlayabilir. Şu kara sözcüğü, sebze olarak kabak. Başına hemze eklediğinizde karşımıza yine bir kabak çıkıyor. Anekdottaki kel, dazlak anlamındaki kabak. Peki burada ne görüyorsunuz? Sadece kara yani kabak mı? Yoksa şuraya bir hemze ilavesiyle bugün öğrendiğiniz akra yani kabak sözcüğü mü?